Bakalım sırada son olarak kim var?
Evet, son olarak yüz altı aday numarasıyla Çiğdem geliyor. Söz ve beste Sezen Aksu. Önce Sandık Lekesi. Hemen arkasından Sözler Cemal Safi, beste Selçuk Tekay, Uşak bir şarkı. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır.
Sağ olun.
Bir kez daha tebrikler Çiğdem. Tabii ki alkışlar Selçuk Tekay'a gidiyor bu güzel eserin bestecisine.
Sağ olun hocam.
Evet. Acaba kimle başlayalım? Metin abicim hazır.
Evet. Benden uzun uzun konuşmadan sekiz sekiz.
sekiz sekiz geldi Metin Akpınar'dan.
Sağ olun.
Yüzler ekşi mi, eşki mi? Ona bakıyorum. Eşki. Armağancığım.
Selçuk abiye soralım, o burada. Şarkının bestekarı.
Ben beğendim.
Sağ olun hocam.
E, çok türkü gibi olduğunu düşünüyorum. Selçuk abinin de bu şarkıyı türkü formunda değil, Türk sanat müziği formunda yazdığına inanıyorum en azından. Mesela ah etmem sana değil, ah etmem sana. Şimdi ah etmem çok türkü jargonu, türkü lehçesi. Ah etmem olunca türkü gibi oluyor ama ah etmem olunca başka bir şey oluyor. Siz e, çok alışkınsınız doğal olarak, ağzınız e, türkü söylemeye daha yatkın. E, o yüzden de biraz fazla türkü gibi oldu bence. E, bir şey söyleyeceksiniz, söyleyemiyorsunuz, bir kıvranıyorsunuz. Buyurun.
Yok estağfurullah. Severek okudum. Her iki parçamı da. Ee, Gülben Hanım'ın parçasını da, Selçuk Hocam'ın parçasını da. Elimden geldiği kadar da güzel okumaya çalıştım. Büyük bir heyecanla ve hazla okudum. O yüzden mutluyum. Kötü de olsa, yani beğenmeseniz de ben e, gerçekten canı gönülden okuduğumu düşünüyorum. Tabii türkü ağzı belki olmuş olabilir ama inanın çok çalıştım.
O zaman bize sormasınlar, bize halt etmek düşüyor demek ki.
Fazlasıyla çalıştım. Ha, estağfurullah hocam, estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani sonuçta buradaki her yarışmacı canı gönülden okuyor, çok çalışarak okuyor. Hani bu size
Zaten o değil. Siz ne derseniz deyin. Ben okuyacağımı okudum ve çok isteyerek canı gönülden okudum. Sizin söylemleriniz beni hiç bağlamıyor diyor. Duymuyor musun?
Estağfurullah hocam.
vız gelir tırıs gider diyor yani.
Asla, asla öyle lütfen.
Olsun. Ben...
Herhalde onu kastetmemiştir zaten.
Bir de siz çok mutsuzsunuz.
Ee, şeyde en son elemelerde hep bakıyorum ya tansiyonunuz iniyor ya çıkıyor ve de mutsuz bir şekilde böyle şimdi ben gideceğim. Niye siz madem bu kadar kendinize güveniyorsunuz, heyet azalarının karşısında bu kadar efele olabiliyorsunuz da son eleme anına gelindiği vakit bu kadar kendinize güveninizi neden kaybedip de demoralize oluyorsunuz? Bana bunu lütfen e, izah eder misiniz? Açar mısınız bu haleti ruhiyenizi?
Ee, son zamanlarda oldu bu hocam. Yani bundan evvelinde çok fazla olmuyordu. Sanırım çok fazla stres yapıyorum kendime. Ondan dolayı da evet tansiyon problemim var. Daha önceden de vardı zaten. Ama e, şöyle söyleyeyim, hani insan e, kendinde m, az çok hani anlayabilir ya kendisini. Hani acaba okuyabildim mi, okuyamadım mı, nerede detone oldum, olamadım mı? E, bunu sonrasında hani kurabiliyoruz. Yapabildim mi, yapamadım mı? E, galiba biraz beklendiğim gibi olmadığı için belki de üzülüyorum. Ama e, burada, burada,
Beklendiğiniz gibi ol... Özür dilerim, buyurun.
burada, burada olmaktan çok mutluyum hocam.
Burada olmaktan tabii mutlu olacaksınız. Çünkü e, sizi herkes tanıdı. E, herkes kendince değerlendirdi. Ama mutluluğun ifadesi bence gülen bir çehre olmalı. Asık bir yüz, somurtan bir yüz değil. Artı sizde e, pek bir beğenmediğim bir taraf var. Benim bana mesaj geldi. Kim bu acaba? Osmantan bana mesaj geldi.
Ben göndermedim. Onu biliyorum.
Ay deli olacağım şimdi. Şimdi ee, geçen hafta mıydı, evveli hafta mıydı? Beni lütfen e, düzeltin yan, yanılırsam. E, internette geçen haftaydı. Bir yazı çıkmış ve birileri demiş ki heyet azaları niye acaba e, Çiğdem Hanımefendi için e, takdir haklarını kullanmıyorlar? Ve e, zat haliniz de içeride e, televizyona bakarken, izlerken diğer arkadaşlarınız gibi bundan mutsuz olduğunuzu ifade etmişsiniz. Şimdi biz o, o gün de söyledim. Takdir hakkı ne zaman kullanılır çocuğum? Herhangi bir hata, bir kusur olur ama kişi Daha önceki e, zamanlardaki e, efendim verilerinde son derece başarılıdır ve e, efendim e, mümeyyizleri buna inandırmıştır. E, o zaman mümeyyizler de kendi takdir hakkını, bu çocukta bir şey oldu, imkansız, bu böyle değildi, ben takdir hakkımı e, koyuyorum ortaya der. Ama size ifade etmeye çalıştım. Dilimin döndüğünce, kelime haznemin el verdiğince. Ne dedim? Sizin takdir hakkı kullanılacak e, şekilde e, karşımıza gelmediniz. Karşımızda o şekilde olmadınız. Hep beğenilecek şekilde yüksek numaralarla ödüllendirilecek, payelendirilecek şekilde e, efendim emisyon sergilediniz. Onun için de zat haliniz için zaten bu hakkın kullanılması e, gerekmiyordu dedim. Ama sizi tatmin etmek biraz zor. İdefix var galiba. E, bilemiyorum e, ama mutsuzsunuz. Mutsuzluğu kendinize mutlu, mutluluk edinmiş gibi bir haleti ruhiye seziyorum. Yanılabilirim. E, bir de hayatımda, bunu zat haliniz için söylemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Genel için kullanıyorum. E, hayatımda en sevmediğim Sayın Erkır iş, e, verilenlerle, taltiflerle, takdirlerle doyuma ulaşamayıp e, yine de efendim e, hep kendi bildiğince hareket eden bir yapıdır. O yapı beni son derece rahatsız eder. Çünkü sakın üzerinize alınmayınız.
Yok, alınmıyorum hocam.
Aman ha, aman ha.
Alınmıyorum.
E, cem'i olarak kullanıyorum. Efendim, e, nankörlük çok kötü bir hastalıktır. Ve tedavisi mümkün olmayan bir hastalıktır. Veya çok zor tedavi edilebilecek bir ruh hastalığıdır. Onun için nankörlüğü hiç sevmem. Nankör insanı hiç sevmem. Yine geldi. İkinci de.
Ama merak ediyoruz ne geldi.
Bu sefer benim Bülent Hanım.
Siz misiniz? O, Osman Tan aradı beni.
Kafadan mesaj geliyor.
<laughs> Efendim, Ee, tekrar söylüyorum. Takdir hakkı bugüne değin size hiç kullanılmadı. Çünkü buna ihtiyaç duyulmadı. Şahsen ben duymadım. Yine duymuyorum. Ee, bazı yerleri tabii ki e, Sayın Çağlayan'ın buyurduğu gibi e, o, o halk musikisi tavrıyla, edasıyla e, telaffuz ettiniz. Eseri o şekilde terennüm ettiniz ama her şeye rağmen derlerse ki bu çocuk nerede yanlış bastı? Böyle bir şey basmadınız. Yanlışlık olmadı. Onun için de bunlar çok az numara yani kırılır. Bugün radyo evinde bile gerçek Türk musikisinin icra edildiği yerdir radyolarımız ve orada icrai faaliyet gösteren sanatkarlar da hakikaten büyük bilgilerle mücehhez, büyük sanatkarlardır. Efendim, e, orada Türk halk musikisini icra eden bir sanatkar da Türk sanat müziği eserini okusaydı aynı lehçeyle okuyacaktı. Bunda e, hepimizin aynı noktada birleşmesi gerekir diyorum Sayın Usta. Ne dersiniz efendim?
Estağfurullah efendim, çok doğru. Ee, ben üzerinde durmadım. Armağan çok net tespit yaptı. Gerçekten e, Türk halk müziği formu kardeşimize yapışmış. Klasik müzik icra ederken de o forma kaçıyor.
Peki ama ama burada şimdi zaten kendi janr olarak efendim esas e, tarzı Türk halk musikisine temayülü büyük ve o minvalde. O zaman bu çocuktan tam Türk musikisi ağzıyla efendim e, gereksinimiyle bir e, ifade beklenilebilir mi? Veya olmadığı takdirde de yok çocuğum sen olmadı denmeli mi?
Şimdi seçilen eser klasik Türk müziği değil ama Türk müziği şarkı şarkı formunda ve de iyi bir şarkı.
Hayır. Ama ama çok.
O zaman bu şarkının sizin tabirinizle layıkı veçhiyle okunmasını doğrusu isteriz. Burada eğer bir Türk halk müziği ağzına kaçılmışsa bu hata diye sayılmalı.
Peki. O zaman biraz önce dedim ki e, radyolarımız en yetkili, en ehil ağızlarda terennüm edilen eserlerin terennüm edildiği efendim mekanlardır.
E, o zaman e, orada bir Türk halk musikisi sanatkarının, bu işte gerçekten ehil olan ağızdaki bir sanatkarın da e, Türk sanat müziği eserleri toplu programlarda oluyor bu. Siz çok iyi bilirsiniz.
Armağancığım, telefonun yanında mı? Ben Bülent Hanım'a bir mesaj çekeceğim.
Mesaj at bana. Susayım mı?
Estağfurullah ama süre böyle gitti.
Ha, gidiyor. Orada okuyan bir e, efendim,
Ama hiç hiç söylenmemiş gibi <laughs> devam ediyoruz şimdi.
ama bu me, bunu hay bunu mecburuz.
<laughs> Peki.
Burada havada kalıyor. O zaman bilgilendiremiyoruz insanları.
Peki. Tamam.
Bir halk musikisi sanatkarı okusaydı Türk sanat müziği ile ilgili bir eseri bu ağızda mı okuyacaktı ya da nasıl okuyacaktı?
Ya nasıl hızlı söylediniz işte, <laughs> evet.
Ha, bu ağızda okumayacak mıydı?
Tabii kaçacaktı buna yani. O zaman da gene affetmeyecektik onu.
Ha, bitti. Ama en yetkili ağızlar bunu kaçırıyorsa buradaki çocuğun da kaçırmasında fayda e, fazla bir e, zarar yoktur diyorum ben şahsım adına.
Zarar yoktur.
Ve size dokuz dokuz veriyorum.
dokuz dokuz geldi. Bülent Hanım, benim de kulağıma bir mesaj geldi. Karadeniz yemekleri hazırmış. Artık ne diyeyim, daha ne diyeyim size ya.
Beni Karadeniz'e mi davet ediyorlar?
Hayır, Karadeniz buraya gelmiş.
Nereye gelmiş?
Yemekler gelmiş, hazırmış yemekler.
Aman getirsinler iki lokma atayım ayol.
İşte dokuz dokuz geldi Bülent Ersoy'dan.
sekiz yedi.
sekiz yedi Armağan Çağlayan'dan Gülben Hanım.
Sekiz dokuz.
sekiz dokuzda Gülben Hanım'dan gel.
Memnun musun?
Estağfurullah hocam. Ben hiçbir zaman memnuniyetsizlik bildirmedim zaten.
Ama yüz ifadelerinizden ben öyle alıyorum.
Ha, estağfurullah hocam, lütfen.
Acaba yaşlandım da
Öyle düşünürseniz inanın
Ben bir şey bir şey
yanlış mı algılıyorum?
kırılırım.
söyleyebilir miyim? Doğru.
Kesinlikle öyle bir şey yok hocam.
Çiğdemciğim, geçen hafta ikizler ve sen en önde kaldınız. Ben çok seviyorum ikizleri. Çok isterdim bu hafta benim
İkizler.
Ben de çok seviyorum.
şarkılarımdan bir tanesinde ikizler okusaydı. Çok önceki haftalarda hazırlı, hazırlanmışlardı. İkizler, inan bana bak, sen elenmedin. İkizler elendi. Neredeyse onlar seni teselli edeceklerdi. Bülent Hanım çok haklı. Geçen hafta ve ondan önceki haftalarda çok mutsuz ve suratlı bir halin var. Yapma bunu.
Canım Çiğdem ilgi çekmeyi seviyor. Ne var bunda?
İlgi çekmeyeyim.
Ha?
Çiğdem ilgi çekmeyi seviyor. Ne var bunda?
Aa, nasıl bir yaklaşım bu?
Nasıl bu?
Evet.
Hay.
Şimdi insan iki haftada bir tansiyonu düşüyorsa ben ilgi çekmeyi seviyorum demektir.
Bir mesaj daha geldi.
Bana mesaj geldi.
Bu kadar. Çok değişik bir durum değil bu da Bülent Hanım.
Evet.
Yani Çiğdem'in tansiyonu gibi.
Çiğdem'in tansiyonu beni enterese etmiyor.
Yani.
Beni buradaki mesajlar enterese ediyor yalnız.
Bakacağım mesaja. Bakacağım mesaja.
Evet, burası dağıldı.
Bakacağım. Olmaz.
Evet Çiğdemciğim sen...
Lütfen. Bir tane bakacağım, bir tane bakacağım. Söyleme lütfen.
Bursa Açık Çarşı ve Kapalı Çarşı esnaflarına, tüm Erzurumlara, tüm Türkiye'ye Cumhuriyet Bayramınızı canı gönülden kutluyorum.
En son. Aa, bir kere bakacağım, bakacağım.
Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Çok sağ olun. Ahmet Ahmet Sağıroğlu'na özellikle teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun.
Ne oluyor? Ne oluyor?
yüz altı yazıp otuz dört elliye gönderirseniz sevinirim. Sağ olun.
Bir şeyler oluyor. Ben bile artık ne olduğunu... Ne oldu? Çiğdemciğim sana teşekkür ediyoruz. Ne oldu?
Gülben Hanım mesajı okudu.
Gülben Hanım mesajı okudu, şok oldu. Bülent Hanım oraya uçtu bir anda. Nasıl oldu?
Okudum.
Ve okudunuz.
Bayılacağım. Ne yok? Aa, bilmez miyim? Baş harfini söyleyeceğim. Selamun kavlen bir Rabbin Rahim. Aa!
Allah korusun, Allah korusun. Allah korusun. Allah korusun.
Metin abi bir toparlandı.
Lazım yok.
<laughs>
Aşk olsun. O nasıl laf öyle canım şurada? Baş harfini canım.
Hayır hayır olmaz.
Aman hiç. Gülben Ergen önemli açıklamalarla reklamlardan sonra karşınızda olacak. Sakın kaçırmayın. Mesaj kimden geliyor? Gülben Ergen birazdan açıklayacak. Karadeniz yemekleri geliyor. Fettah Can'da reklamlardan sonra sonuçlarla karşınızdayız. Görüşmek üzere.